Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Biz bugün 4 çeşit renkli krema yapacağız.
Evet.
İlk önce kremayı yapmak için ne yapacağız kızlar?
Yuppi.
İçinden poşeti çıkartalım. Bu kremayı kim dökecek?
Evet. Ben.
Ama kavga etmek yok. Taş kağıt makas yapın o zaman aranızda.
Ablam yerine ben de sizin ablam.
Tamam, olur mu öyle, kabul müsünüz?
Tamam.
Tamam Banu Alya, onu aç anneciğim. Güzelce bunun içine dökün.
Ben açamıyorum, sen açsana.
Tamam, yarısını sen yarısını ablan, tamam mı?
Ben açarım.
Al bakalım Banu Alya, açtım. Bahar ilk önce kardeşin de anneciğim sıra.
Ben de dedim.
Kardeşim biraz döksün. Dök Banu Alya.
Buna da.
Heh, hayır hayır, buraya dökeceksin. Onu karıştıracağız sütle. Sonra onu krema yapacağız. Yarısını dök, yarısını da ablan döksün.
Ben.
Tamam, sıra ablanda. Ablana ver. Banu Alya, döktün mü hepsini?
Hayır.
Dök Bahar, dök anneciğim. Sen de kalanını dök. Aferin.
Ne dedim ya bana?
Sütümüz nerede? Sütümüz var mıydı bu arada?
Vardı.
Sütü getirin hemen dolaptan. Hadi Bahar anneciğim, nerede kaldı süt?
Anne kimsesi. Anne bir tane içebilir miyim?
Tamam, o şimdi sütü de döküyorsunuz. Hadi için bakayım birer yudum ama fazla içmeyin. Kızlar ayarı o kadar, tamam, fazla içmeyin. Sonra dökün kremanın içine. Dökün bakalım.
Ben bir yerden dedim, bir yerden sonra.
Ya öyle bir şey yok. Dökün hepsini. Heh, tamam. Şimdi bu kremayı kim tam krema haline getirecek? Bununla çırpacak böyle.
Biraz bana, biraz ben.
Tamam Banu Alya, hadi karıştır bakalım anneciğim. Karıştır ama dur dur, tozlarını dağıtacaksın. İlk önce ben şöyle bir yapayım. Tamam. Şimdi çırp bakalım. Çırp anneciğim, çırp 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 çırp. Hadi bakalım, oldu mu krema bakalım.
Oldu.
Aa evet, krema haline gelmiş.
Birazdan ben.
Tamam, sen de yap. Tamam. Tamam, ben bunu alayım artık kızlar. Bu kremaları tabaklara alacağız şimdi, tamam mı?
Anne çok beyaz yani. Bir tane yalayalım mı?
Hadi bakalım, şimdi kremayı tabaklara alıyoruz. Şöyle kenara alalım. Hadi size herkes birer tabağa krema koysun, birer kaşık. Her kremanın tabağının kaşığı var zaten. Siz de koysanıza Bahar, Banu Ali, hadi. Herkes içinden birer kaşık alsın. Koysun bakalım ama az oldu buna. Ben azıcık daha alacağım. Evet. Tamam, o tabakları da koyun.
Buna da biraz azıcık az oldu.
Tamam Banu Ali, onu biraz daha koyman lazım anneciğim. Ona az oldu. Hadi bakalım koyun onları. Sonra gıda boyalarına geçeceğiz arkadaşlar. Bu gıda boyalarıyla kremaları renklendireceğiz. Bakalım en güzel rengi Bahar mı yakalayacak yoksa Banu Alya mı? Evet arkadaşlar, bütün kremalarımızı tabaklara yaydık. Şimdi kim hangi rengi seçiyor?
Evet.
İstediğiniz bu tabaklardan ikişer tane alabilirsiniz.
Ben bunu.
Tamam, Bahar onları aldı. Al bakalım Banu Alya, sana da bu renkler kaldı.
Ama ben bunu sevmiyorum.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. İlk olarak kim döküyor ilk rengi?
Ben.
Tamam, hadi bakalım Bahar.
Ama ben en kötülerdendi. İlk önce tabağlar ikisinde sonra.
Şimdi ama onların hangi renk olduğunu bilmiyoruz. Banu Alya, bunların hangi renk olduğunu bilmiyoruz. Bence dene. Birinden birini dene. İlk kim deniyordu?
Bana ya.
Tamam Banu Alya. Hadi bakalım azıcık dök.
Mor galiba.
Aa, ne oldu buna böyle? Banu Alya, bir karıştır bakalım onu. Hayır, onunla değil. Şaşkın, bununla niye karıştırıyorsun? İnanmıyorum, masmavi oldu.
Hayır, bir tane isteyebilir miyim?
Karıştır bakalım, karıştır. Bahar sen elime.
Ne oldu?
Çok güzel oldu değil mi kızlar? Bayıldım.
Hani bir de öbürkünden dökeyim mi?
Banu Alya. Hayır, bunun içine olmaz artık. Diğer rengi diğer tabağa. Ay Banu Alya, dışına taşırıyorsun yavaş. Yavaş anneciğim, yavaş. Banu Alya, bunun rengi çok...
Anne çocuğun rengine bak, beyaz oldu.
Aa evet, çok güzel oldu bunun rengi, masmavi oldu. Bayıldım. Ay elime de sürüldü. Tamam Banu Alya, şimdi buna dökeceksin diğer rengi. Hadi bakalım diğer rengi de buna dök. Acaba bu hangi renk olacak, çok merak ediyorum. Dök bakalım Banu Alya. Hangi renk oldu bu?
Kahverengi.
Hayır ya, bence başka renk.
Biraz daha dökeceğim.
Aa pembe. İnanmıyorum. Banu Alya yeter yeter. Karıştır. Al bakalım sen karıştır.
Ben istiyorum.
Bari tamam bırak anneciğim yeter. Banu Alya'nın renkleri muhteşem oldu. Ama bak kenarlarını hep taşırıyorsun Banu Alya. Al şunu da. Şöyle önüne getir.
Anne.
Karıştır bakalım. Wow, üstüyle de çok uyumlu oldu.
Pembe. Şurayı da pembe oldu.
Banu Alya.
Benim üstümde de tam uyumlu.
Evet, ikinizin üstüyle de uyumlu. Banu Alya'nın renkleri arkadaşlar müthiş oldu.
Arkamdan mı? Ama benimki de bundan var.
Bahar, bence en güzel renkler Banu Alya'ya gitmiş anneciğim.
Arkam.
Baksana hem mavi hem pembe ve ikisi de birbirinden güzel oldu.
Hani ben ablamınki de güzel olur.
Hadi bakalım şimdi Bahar'ın renklerine geçiyoruz. Acaba Bahar'ın hangi renkleri olacak? Dök bakalım iki rengimizi dök. Aa, ne olacak bu?
Yeşil.
Karıştır. Karıştır bakalım. Sakın üstüne sürme anneciğim, tamam mı? Karıştır, karıştır Bahar, karıştır. <gasps> Wow, bu da muhteşem oldu.
Anne dökemedim.
Çok güzel oldu.
Ben su yeşili.
Fıstık yeşili oldu. Aynı fıstık gibi.
Anne çok sevdim. Ben bunlar dökeceğiz.
Tamam, onları karıştır sen iyice anneciğim. Hep bak bunun renkleri aralarda kalmış Banu Alya. Şunu da iyice karıştır. <gasps> Bahar'ın rengi çok güzel oldu. Aynı fıstık gibi oldu değil mi Bahar?
Evet.
<gasps> Çok güzel oldu.
Benimki de çok güzel oldu.
Evet, Banu Alya'nın renkleri çok güzel oldu. Bak şu kenarları kaldı anneciğim. İyice karıştır, hep bütün renk birbirine girsin. Bahar, artık diğer rengi geçelim mi? Ben diğer rengi de çok merak ediyorum.
Bakalım bunu hangi renk?
Dikkatli bir şekilde hadi bakalım bunu da dök. Dök bakalım, acaba o hangi renk olacak?
Anne birazcık daha şuradan karıştıracağım.
Hangi renk oldu bu?
Kırmızı kırmızı.
Kırmızı mı? Karıştır bakalım.
Ha?
Aa, turuncu oluyor. İnanmıyorum. Ay, bu renklerin hepsi birbirinden güzel oldu. Çok güzel oldu bu renkler.
Yetmedi biraz.
Az mı geldi? Az daha dök o zaman. Ben karıştırayım anneciğim senin için. Bahar bence yeterli anneciğim. Çok güzel oldu. Ay, baksana köpük köpük slime gibi oldu sanki bunlar, değil mi kızlar?
Ben biraz daha karıştırayım. Evet.
Yumuşacık yumuşacık oldu. Ay, acaba kızlar bunların tatları nasıldır? Tatlarına kim bakmak ister?
Bana da bak ilk önce bana da bak.
Banu tadına bakmak ister misin?
Evet. Bardan mı başlayacağım?
Bilmiyorum kızlar. Bakmak ister. Ama bir de şöyle yapalım mı? Kızların aklıma bir fikir geldi. Bizim burada azıcık bir kremamız kaldı ya. Renkleri karıştıralım mı? Mesela
Ben karıştırdım.
şöyle yapalım mı?
Ben karıştırmayacağım.
Azıcık mesela ben bir tabak vereyim. Yeşille moru, ay, mor demişim. Turuncuyu karıştıralım bakalım hangi renk olacak.
Ben karıştırıyorum.
Deneyelim mi?
Hayır, şimdi onun içine dökme. Ben ayrı bir tabak getireyim. Kase. Onun içine az bir renkleri karıştıralım. Sonra da Banu Alya'nın renklerini karıştıralım, olur mu?
Nasıl? Aha, ona biraz koy, ona biraz.
Birazcık bundan, birazcık bundan. Banu Alya'nın da birazcık bundan, birazcık bundan. Şimdi iki tane kase getiriyorum, tamam mı?
Ben pembe çok severim.
Tamam. Bir de renkleri karıştıralım bakalım. Hangi renkler olacak, tamam mı?
Anne, anne, birazcık buraya koyayım mı var?
Efendim? Hayır, şimdi ona değil, ayrı kase getireceğim.
Kesin.
Bekleyin, tamam mı?
Ben bunlarla ben
Evet kızlar, kaselerinizi getirdim. Şimdi herkes önündeki iki renkten birazcık buna koyacak. Bakalım sonucunda hangi renk ortaya çıkacak. Hadi bakalım.
İlk önce bana koy.
Banu Alya koy bakalım anneciğim. Sen pembeyi dök. Ben de maviyi dökeyim, karıştıralım. Dök bakalım sen de maviyi. Ay pembeyi. Tamam. Dur bakalım, karıştıralım. Ama biraz daha pembeden dökmen lazım Banu Alya. Dök dök, getir getir. Dök anneciğim.
Desem yok.
Dur. Ben alayım. Bu hangi renk? Mora benzedi.
Vay!
<gasps> Mor renk oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu ya. Banu Alya.
Birazcık daha karıştıracağım.
Mor oldu. Karıştır bakalım iyice. Karıştır karıştır. Azıcık daha pembeden dökelim. Bence pembesi birazcık az oldu. Aa, Banu Alya'nın rengi.
Dur ben de Ben de.
Arkadaşlar mor oldu. Çok güzel oldu.
Yeter mi?
Bahar. Anneciğim karışma. Sen kendi önündeki boyalarına bak. Tamam arkadaşlar, biz mavi ve pembeyi karıştırdık. Çok güzel böyle bir mor bir renk oluştu. <gasps> Çok güzel değil mi kızlar?
Anne kirlendi mi? Ben bunu yoğurmak istiyorum elimle.
Hayır, tabii ki de el sürmüyor. Çünkü benim elime sürüldü arkadaşlar. Çıkmıyor şu anda. Hadi bakalım Bahar.
Benimki de.
Sıra sende. Bahar'ın da çıkmıyor. Dikkat edin.
Dur ben.
Elinize sürülürse çünkü gıda boyaları biraz zor çıkıyor. Tamam, şunu da ben alayım o zaman.
Anne ben.
Dök birazcık daha. Tamam. Karıştıralım Bahar.
Dur ben karıştırayım.
Hadi karıştır bakalım hangi renk ortaya çıkacak. Karıştır anneciğim.
Aa, geçen oluyor.
Bana zaten yeşil ya bir tanesi.
Birazcık daha turuncu dersin.
Evet, bence de biraz daha turuncu dök. Yeşil biraz ağır geldi rengi. O da dök anneciğim, dök dök dök.
Ben karıştıracağım ya.
Karıştır hadi.
Ben çok merak ediyorum.
Aa, kına yeşili gibi oldu bu da sanki, değil mi?
Anne bu turşu gibi oldu.
Hayır, ay Bahar, bunun rengi çok kötü oldu anneciğim. Ben hiç beğenmedim. Kına gibi oldu. Arkadaşlar bunların ikisini karıştırınca kına gibi oldu. Bir de şöyle yapalım mı?
Bu da gibi olmadı.
Kızlar, turuncuyla maviyi birleştirelim mi? Bir kase daha getireyim mi ben?
Yani bu.
Tamam, turuncu ve maviyi karıştıralım. Bakalım hangi renk ortaya çıkacak.
Olur.
Evet, iki tane daha kase getirdim.
Anne ben birazcık daha karıştırıyorum. Anne. Bak bu.
Hangi renkleri karıştıracağız? Turuncu ve maviyi karıştıralım ilk önce. Hadi bakalım Bahar, sen biraz turuncu koy. Ben de birazcık mavi koyalım.
Anne çok çorba anne.
Tamam, karıştıralım. Bahar biraz daha turuncu dök bakalım. Karıştıralım. Aa, bu yeşile döndü.
Biraz daha.
Aa.
Anne anne Aynısı oluyor.
Aa, bunun değişik bir rengi oldu arkadaşlar. Bu kına gibi oldu. Bu daha değişik bir yeşil oldu. Banu Alya, bir de şu pembeyle şu yeşili karıştıralım mı?
Tamam.
Hadi sen birazcık buna pembe koy. Oradan bir de yeşil alalım. Ay, bu çok tuhaf bir renk oldu ama. Neyse arkadaşlar, şuradan birazcık yeşil alalım.
Yeter, ben alacağım.
Dur. Banu Alya, çek bakalım. Karıştır. Karıştır, karıştır bakalım hangi renk oldu. Tamam, ben karıştırıyorum.
Ben bu ben biraz çok dökme.
Aa, aa, çok iyi kızlar, bu da güzel bir renk olmadı. Ne oldu bu böyle? Ama kırmızıya da benzedi sanki birazcık.
Evet.
Hangi renk oldu sizce bu? Hayır, bu renk güzel olmadı. Bence kızlar en güzel mor oldu ya. Benim favori rengim mor oldu arkadaşlar.
Benimki de.
Gerçekten çok güzel bir renk oldu. Şunun rengine bakın. Çok güzel. Bayıldım. Evet arkadaşlar, bütün renklerimizi yaptık.
Evet.
Şimdi tadına bakmaya geçiyoruz.
Evet.
Hadi bakalım, herkes tadına baksın.
Bana
Banu Alya Pembiş'in tadına bakıyor. Banu Alya, ne oldu sana böyle? <laughs> Diline bak. Pes pembe oldu.
Şimdi mavinin tadını.
Tamam, mavinin tadına da bak. Banu Alya, tadı nasıl peki bunların?
Çok güzel.
Çok mu güzel? Bahar, şimdi sıra sende, turuncunun tadına bak bakalım anneciğim. Nasıl tadı? Neye benziyor?
Bunun tadı çilekliye benziyor.
Hı? Çilekliye benziyor. Vay, Bahar, bunun tadı neye benziyor?
Bilmiyorum.
<laughs> Tamam, hadi bir de yeşilin rengine bak. Acaba fıstığa mı benziyor yoksa ıspanağa falan mı benziyor?
Ben de ablamınkini turuncudan yiyeceğim.
Bak bakalım. Tamam, ye. Bunun tadı neye benziyor?
Daha benziyor.
Fıstığa mı benziyor yeşilin tadı? Kızlar, bundan sonra fıstıklı pasta yapınca üstüne bunu dökebiliriz. Farkında mısınız?
Ben de banınkini
Hadi bir de maviye bak Bahar'cığım, o neye benziyor? Neye benziyor anneciğim tadı?
<laughs>
Aa Bahar! <gasps> Ne oldu böyle <laughs> dilinize? Tamam tamam, bırakın. Hepsini yiyecek misiniz gerçekten? Banu Alya tadına. Şşt, kavga etmeyin Bahar, Banu Alya.
Yalayacağım ya.
Banu Alya. Banu Alya, ama niye ağlıyorsun? Tamam, bunları kaldırıyorum. Her yeri çünkü boya yaptınız. O zaman ağlama, sus bakayım. Sus.
Ama anne kendini oluyor.
Tamam. Bunları zaten hepsini yiyemezsiniz çünkü.
Bunun tadı çok kötü.
Kötü mü tadı? Çileğe benzemiyor mu?
Çileğe benziyor.
Banu Alya çileğe benziyor diyor.
Bunlara benziyor.
Tamam neyse, bu karıştırdıklarımızın rengine bakmayalım. Çünkü bunlar biraz tuhaf oldu. Bunun tadı fıstığa benziyor. Bunun tadı acaba neye benziyor? Portakala benziyor olabilir mi Bahar? Bir daha bak bakalım portakal.
Bakayım bir.
Çünkü turuncu olduğu için belki portakallı, limonlu falan bir şeyler olabilir. Nasıl tadı?
Anne,
Ya ben sana demiştim.
Anne.
Banu Alya şu ağzının haline bak. <gasps> Masmavi oldu dilleri ya.
Anne. Bir de bu güzel oldu.
Efendim. Ya tamam, o karıştırdıklarımıza bari bakmayın. Yeter artık.
Hayır.
Hadi o zaman bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bye bye.
Görüşürüz arkadaşlar.
Çünkü pembiş videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, pembiş videosu biliyorsunuz Banu Alya tam bir pembe aşığı. Kıyafet, abur cubur, böyle aklınıza gelebilecek defter, kalem, her şeyin pembesini çok seviyor.
Evet.
Ve bu videoyu çekmeyi çok istedi. O yüzden arkadaşlar şimdi ilk olarak neyden başlayacağız?
Üstlerinden
Evet, ilk önce arkadaşlar bu normal kıyafetleri Banu Alya'nın.
alıyorum.
Şimdi Banu Alya pembiş kıyafetlerini giyecek. Bu tişörtünü giyecek. Şu eteğini de çok seviyor Banu Alya.
Evet.
İçinde pembeleri var bu eteğinin de. Şimdi o zaman üstümüzü değiştirelim ve diğer pembe şeylere geçelim. Evet arkadaşlar, Banu Alya hazır.
Bir dakika.
Ay evet, işte döndü tatlış kızım benim.
Anne bir şey unuttun.
Ne unuttuk aşkım? Ay nereye gidiyorsun? Ay nereye gittin?
Olay.
Hii, pandufların mı? Ama anneciğim <laughs> hava çok sıcak. Yaz ayındayız. Pandufları niye giyiyorsun ya?
Hayır, ben bunu çok seviyorum.
Anneciğim ama yaz dönemindeyiz. Onları niye giyiyorsun ya?
Yiyeceğim.
İyi hadi giy bakalım o zaman. Giydin panduflarını.
Evet.
Evet arkadaşlar, Allah dikkat et kızım, düşeceksin. Panduflarını da giydin. Banu Alya, peki toka olarak, taç olarak hangilerini seçeceksin? Bak ben hazırladım onları da buraya arkadaşlar. Hazırladık Banu Alya'nın taçlarını.
Burada da peynir var.
Evet, pembiş peruğumuzu da takacağız. Bunları peruğun üstüne takacaksın anneciğim. Peruğun üstüne hangisini takmak istersin?
Anne. Bu daha pembe, hoşlan bunu alıyorum.
Bunu mu seçtin? Tamam.
Şunu.
Tamam olur. O zaman bunları takmana gerek yok onu taktığına göre. Peki bu ojelerden hangisini seçeceksin?
Bu.
Bunu seçiyorsun, tamam. Peki Banu Alya anneciğim, abur cubur olarak yiyecek içecek neler aldın?
Anne hayır, onu hiç söyleyemem. Sürpriz olsun.
Sürpriz mi olacak?
Evet.
O zaman arkadaşlar sürpriz olacağına göre biz Banu Alya'nın peruğunu takalım. Tacımızı da takalım. Ondan sonra abur cuburlarımıza geçelim. Çünkü ben merak ediyorum çok. Acaba Banu Alya neler aldı? Ve Banu Alya hazır arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Saçlara falan pembiş pembiş, toka pembe, gözlük pembe, pandufları pembe, kıyafet pembe. Her şeyin çok güzel oldu.
Bakın anne.
Evet, saçlarına bakın, kıvır kıvır hem de pembe. Banu Alya'nın en çok istediği. Sonunda oldu Banu Alya. Her istediğin oldu bugün, farkında mısın?
Anne, o zaman biz çetelim.
Milkshake mi hazırlayalım?
Evet.
Ama anneciğim milkshake için çilek falan lazım. Almadım ki ben onlardan.
Anne senden bak nasıl yapacağız.
Allah Allah.
Sana göstereyim sürpriz.
Aa, çok merak ettim. Banu Alya neler aldı acaba ya?
Gel gel.
Geliyorum. Merak ettim. Nasıl yapacağız? Çilek de yok evde. Banu Alya kendi aldı herhalde. Nasıl yapacağız Banu Alya şimdi? Allah Allah, ne yapıyorsun? Dolabı açtın.
Neler alıyorsun Banu Alya? Ne aldın bakayım? Yüksek proteinli milkshake. Aa, hazır milkshake almışsın, inanmıyorum. Bunu yapacağız. Nasıl yapacakmışız? Bir bardak sütü kavanoza. Kavanoz getir hemen bakalım bir tane. Arkadaşlar bir bardak sütle Banu Alya'ya milkshake yapacağız.
Getirdim.
Aç bakalım kavanozun ağzını. Tamam. Bir bardak süt koyacağız.
Ona çok çalkalayacağım.
Sonra da bunu kavanozun içine koyup böyle çalkalayacağız. Hazır mısın çalkalamaya? Evet anneciğim, şimdi ben sütü koydum. Şimdi bunu açacağız. Bunu sütü bunun üstüne koyacağız. Sonra çalkalayacağız değil mi?
Anne ben ama çok heyecanlıyım.
Acaba tadı nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum. Hem de yüksek de proteini varmış yani. Ama kestim anneciğim.
Ay ben dökeceğim.
Dur ama sen dökebilirsin anneciğim. Ağzını çünkü hepsini açtım. Bakalım. Hii, şunun renginin güzelliğine bakın.
Evet.
Pembe pembe.
Ben bu bardağı dökeceğim.
Hadi dök bakalım ama dikkat etmen lazım. Anneciğim dökersin sen, bırak ben dökeyim. Hop. Aa, arkadaşlar çok güzel oldu ya.
Anne karıştıracak mı?
Şimdi bunu çalkalayacağız. İyice kapattım Banu Alya.
Ben çaldıracağım.
Çalkala hadi bakalım. Dikkat et ama sakın düşürme bak. <laughs> Düşürürsen pat diye her yer pes pembe olur Banu Alya. Çalkala çalkala, aferin sana. Sonra bunu hangi bardağa koyalım Banu Alya? Sen şu bardağı seviyorsun, buna koyalım mı?
Pembe. Evet çok seviyorum.
Tamam.
Anne ama ben orada bir tane daha pembe bardak gördüm. Hem de çiçek.
Banu Alya bak.
Tamam.
Pembe pipet de buldum sana. İçersin bunu.
Yeter mi?
Ver bakayım birazcık da ben kuvvetlice çalkalayayım. Arkadaşlar rengi gerçekten muhteşem oldu. Banu Alya bence yeter artık. Kavanozu açalım, bardağımıza dökelim, soframızı kuralım artık.
Evet yeter. Bu fırçanı ben sana at.
Banu Alya, bunun tadına hemen bakacak mısın sen?
Evet.
Kapağını biraz zor açtım.
Artık
Döküyorum. Hazırsın değil mi?
çok.
Arkadaşlar şuna bakın ya. Çok güzel koktu Banu Alya. Kokusuna bayıldım. Tadına bak bakalım, beğenecek misin? Aa, dibinde azıcık kalmış ama olsun. Tadına bak bakalım.
Gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Evet.
Çok bastırmışsındır ondan. Hala mı gelmedi? Aa, pipetten mi gelmedi acaba? Şuradan bak bakalım tadına. Nasıl? O zaman soframızı kuralım mı bir an önce?
Evet.
Neler almış şuna bakar mısınız? Pembe çilekli puding almış.
Bakın arkadaşlar.
Hello Kitty'li çikolata almış. Hem de üçlü, şunun tatlışlığına bakar mısınız?
Anne bir bakabilir miyim?
Aa, çok güzel kekler almış.
Evet çok güzel.
Değişik değişik iki tane kek, hem de pembe pembe bulmuş hepsini.
Anne bak döküyor.
Biri vişneli, biri çilekli.
Bak
Hüptürik almış. Aa, Hello Kitty'li ne kadar çok abur cubur almışsın Banu Alya.
Bak.
Nereden buldun bunları? Bütün marketleri gezdin herhalde.
Evet.
Evet arkadaşlar, çok faydalı olan bir şey almış sonunda, kefir. Hem de çilekli almış. Çok tatlış olmuş Banu Alya. Bunu çok iyi yapmışsın anneciğim.
Evet.
Aferin sana. Hadi bakalım birazcık milkshake'inden iç.
Tamam.
Pastandan da yiyecek misin? Arkadaşlar pembiş pasta Banu Alya'nın en sevdiği pembe pasta.
Anne.
Pastandan da yiyecek misin?
Onu en sona saklıyorum.
En sona mı saklıyorsun? Tamam. Hangisiyle başlayacaksın? Ne yiyeceksin şimdi sen buradan? Söyle bakalım.
Bu.
Hüptiriyi mi açacaksın? Aç bakalım ye hadi. Aslında onun dondurması da çok güzel oluyor Banu Alya. Bence bir tanesini ye. Diğer ikisini de dondurma yapalım, olur mu?
Tamam.
Aç bakalım poşeti.
Anne bir tanesini doldurmaya.
Tamam olur. Sen nasıl istersen öyle olsun.
Ben bir tanesini yiyeceğim.
Tamam. Hadi ye bakalım. Aç Banu Alya, bana da verecek misin? Çok güzel görünüyor çünkü.
Yiyeceğim tabii.
Banu Alya, sana inanmıyorum arkadaşlar. Pembe kağıt helva bulmuş ya.
Evet.
Bunun arasına dondurma mı koyup yiyeceksin?
Evet. Çıtır çıtır pembe.
Bir şey diyeceğim. Hem kağıt helvan pembe hem de pembe dondurma yiyeceksin değil mi?
Evet.
Dolapta pembe dondurma gördüm. Onu da sen aldın tabii ki. Dondurmayı en son mu yiyelim Banu Alya?
Evet.
Tamam hadi bakalım, hüptiriğini açayım ben sana.
Buralara pasta ve buraları ikisini en son.
Pasta ve dondurmayı en son yiyeceğiz arkadaşlar. Banu Alya, peki hüptiriğini açayım mı? Sen açabilir misin? Hadi açayım ben sana. Al bakalım anneciğim, hüptiriğini de açtım. Arkadaşlar Banu Alya bugün her istediğine kavuştu. Pudingler, Hello Kitty'li pembiş pembiş abur cuburlar, kefirler, milkshake'ler, her şeyi aldı. Tam da Banu Alya'nın istediği gibi bir gün oldu. Banu Alya, pastana ve dondurma. İlk önce pastaya mı geçelim, dondurmaya mı geçelim? Hangisini istiyorsun? Dondurma mı? O zaman ben senin kağıt helvanı açayım, içine de pembiş dondurma koyup getireyim mi? Ver bakalım kağıt helvanı anneye. Arkadaşlar Banu Alya hüptiriyi yiyeceğim diye konuşmuyor bile yani. O kadar çok özlemiş hüptiriyi. Evet arkadaşlar, kağıt helvayı açtım. Şunun renginin güzelliğine bakın ya. Pembe pembe. Şimdi burada da dondurmanın pembe olanından Banu Alya'ya koyacağım arkadaşlar. Banu Alya çok sevecek tabii ki. Baksana bunu da bitirmiş arkadaşlar. Bunu yeni almıştık. Çaktırmadan hemen Banu Alya dondurmanın yarısını bitirmiş. Konseptimize uygun olsun bari. Kaşığımızı da pembe aldım. Dondurmamız da pembe. Her şeyimiz pembe. Şöyle şunu arkadaşlar dondurmayla kaplayacağım şimdi. Evet arkadaşlar, dondurmayla kapladım. Şimdi üstüne de şöyle kağıt helvanın yarısını da koydum. Hii, şuna bakın ya. Her yer pembe. Arkadaşlar bu birazcık turuncu gibi görünüyor ama normalde rengi pembe. Herhalde kameranın açısından. Banu Alya, bitirdin mi hüptiriğini? Baksana, sana hamburger gibi dondurma getirdim. Hem de kağıt helvalı. Bak bakalım tadına, nasıl tadı? Isır bakalım.
Oo, sese bakın arkadaşlar, çıtır çıtır, o da taptazemiş. Banu Alya, dondurmayı çok mu koymuşum? Sığmadı mı ağzına?
Şurada da dillerime acıdı.
<laughs> Dişlerin mi acıdı?
Evet.
Ay, o zaman küçük küçük ısır. Ya da kenardan da ısırabilirsin. Arkadaşlar tabii biraz o geniş olduğu için, Banu Alya'nın da ağzı birazcık küçük olduğu için ısıramadı. Neyse Banu Alya'cığım, o zaman bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım mı?
Tamam.
Arkadaşlar biz böyle bugün her şey pembe videosu çektik. Banu Alya bütün abur cuburlarını, dondurmasını, kağıt helvasını, pastasını, her şeyini böyle pembe pembe aldı. Şimdi onların hepsini Banu Alya yiyecek, bitirecek. Siz de eğer videomuzu beğendiyseniz, bu tarz videonun devamlı gelmesini istiyorsanız ne yapacaklar Banu Alya?
Abone olmayı, yazmayı unutmayacaklar.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayacaksınız. Tabii ki yorumlara da yazabilirsiniz bu videomuzu beğendiyseniz, bizi seviyorsanız. Biz sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Almaya gidiyoruz ama Banu Alya'ya bir sürprizim var. Şu an önünde haberi yok. Geç anneciğim. Banu Alya, sürprizin ne olduğunu merak ediyor musun?
Çok merak ediyorum.
Ama tabii ki ben söylemeyeceğim anneciğim. Neden söylemeyeceğim? Çünkü Banu Alya'nın birazcık merak etmesini istiyorum. Benden sen sürekli bir şey istiyordun. Ne istiyordun?
Tuvancılar var.
Hayır, o değil. Kızım kapı niye kapanmıyor? Banu Alya. Kızım asansör falan bozulur da kalırız vallahi burada.
Anne!
Dur tamam, gel yanıma gel dur. Tamam korkma dur. İnecek mi aşağıya bakalım? Oh, tamam anneciğim korkma. Çok şükür indi yani. Benim de aklım çıktı gerçekten. Nasıl kapanmadı kızım o kapı? Kapısı mı bozulmuş bu asansörün?
Önce o yapar kapanıyor.
Çok yavaş kapandı değil mi? Korktum ben de, bozuk sandım. Ay hemen inelim gel. Dönüşte de olmadı anneciğim, merdivenlerden çıkalım. Korktum ha.
Anne ben kalbim patladı.
<laughs> Kızım o nasıl bir kelime öyle, kalbim patladı. Çok korktum falan diyebilirsin. Öyle şeyler söyleme, tamam mı? Banu Alya'cığım, hediyemin ne olduğunu, sürprizimin ne olduğunu merak ediyorsun herhalde.
Ne?
Hadi gidelim bakalım şurada neler varmış.
Aa bak oyuncak tarafı.
İlerle. Evet, oyuncak tarafına bakın. Bir sürü oyuncaklar var burada. Banu Alya, gördün mü?
Anne bunlar ne? Ana! Ana! Bu ne?
Allah, bu ne ya? Gergedan mı ne bu? Yo, başka bir şey bu.
<laughs> Neyse.
Banu Alya baksana, şurada çok güzel oyuncaklar var.
Şuna bak.
Banu Alya.
Barbie'lere bakın.
Barbie'ler var. Baksana burada Barbie'nin şeyleri var. Tarağı, çantası, bir sürü oyuncaklar var Banu Alya. Ama bir tane alman lazım. Sadece bir tane hakkım var, olur mu?
Tamam.
Bak burada da böyle hayvanlar falan var. Oyun hamuru var Banu Alya'cığım.
Anne ben başka bir şey istiyorum.
Ne istiyorsun mesela?
Şurada.
Orada ama oyuncaklar o tarafta değil anneciğim. Gel bu taraftalar bak. Burada da var. Banu Alya baksana, köpekçik var burada. Hav hav yapıyormuş.
Ben onu istemiyorum ben.
Baksana Banu Alya, çok güzel köpekçikler var. Bunlar neden istemedi?
Ne istiyorsun?
Ne istiyorum ben?
Bak elektrikli süpürge var çocuklar için. Süpürgeyi gördün mü?
Bu bebekler için ya.
Bebekler için ay bilemedim anneciğim.
Evet.
Tabii sen genç kız olduğun için artık. Bak şu tarafta da var bir sürü oyuncaklar.
Ay ben bu tarafa bakacağım.
Gel bak şurada oyuncaklar var. Banu Alya makyaj seti var.
Çok güzel anne.
Tarağı falan da var. Burada bir sürü de Barbie'ler var Banu Alya.
Arabalar da var.
Baksana. Bu bebeği küvetiyle birlikte yıkayabilirsin.
Ben bunu alacağım. Ben bunu alacağım.
Bunu emin misin? Son kararın mı? Tamam o zaman onu alalım. E ablana ne alacağız?
Ablam da ondan al.
Ama aynısı olmaz ki. Aynı oyuncağı mı alacağız ikinize de?
Olur.
Ablana başka bir oyuncak alalım.
Ben bunu istemiyorum ya da.
Niye istemiyorsun? Çok güzel o. Bebeğini banyo ettirirsin.
Nerede?
Ver onun yeri şurası. Allah'ım yarabbim. Banu Alya 5 saat burada duramayız ama bir önce karar vermen lazım. Oyuncakların hepsi burada anneciğim. Bak şurada da var bir sürü oyuncaklar. Çok güzel bir oyuncak gördüm. Göstereyim mi sana?
Güzel.
Bak ama alamıyorum. Çok yüksekte. Bak şu da çok güzelmiş. Taçlı falan.
Aa, anne ya da ben onu istiyorum anne da.
Ya sen şimdi bebek mi istiyorsun? Araba mı istiyorsun? Başka tür bir oyuncak mı istiyorsun? Ne istiyorsun?
Onu istiyorum.
Tamam sen onu al. Şu neymiş? Ben de şuna bir bakayım ablan için. Bu neymiş ya?
Ana şişme ya.
Aa toka. Anne ay toka demişim. Takı anneciğim. Takı yapılıyor ama Bahar bunu sevmez. Bununla uğraşmaz çünkü. Gel bakalım.
Ya ablam bundan ister.
Ondan mı ister?
Aha.
E onu sen ablanla paylaşırsın. Ona da farklı bir oyuncak alalım. Aa şu yukarıdaki oyuncaklara bak. Aa güzelmiş.
Anne sen şuna bak bak. Şemsiyeli.
Ne anneciğim o?
Kırmızı şey.
Aa ayıcık mı? Ayıcıklar da çok güzel değil mi?
Aha.
Dur ama ben ablana şimdi güzel bir oyuncak seçmem lazım. Yoksa ablam benimle küser anneciğim.
Anne.
Ama ne seçsem bilemedim ya. Sen görebiliyor musun güzel bir şeyler?
Aa, ablam bunu çok sever.
Baksana şu neymiş? Ha, bu küçük bebekler için bunu ancak Aselmire'ye alabiliriz. O ne?
Bu.